Akşam saatlerinde Lig, Süper Lig'de bir maç vardı Ankara'da. Ankaragücü, Ankaragücü Rize Spor'u konuk ediyordu. Ve evet, maç bir bir bitti. Maç bitiş düdüğü çaldıktan sonra kenardan insanlar sahanın içine girmeye başladılar. İnsanlar önce kim olduğunu filan anlayamadı. Kimdi bu insanlar? Ama hiddetle ve öfkeyle hakeme doğru gidiyorlardı. Geldi utanmadan oradaki kişi, o utanmaz insan, ortada gördüğünüz kişi hakeme yumruk attı. Yani Faruk Koca Halil, Halil Umut Meler'e yumruk attı. Bir utanç gecesiydi.
Sahanın ortasına koştu, hakeme yumruk attı. Türk futbolunda yaşanan utanç gecesi sonrası kulüp başkanı ve iki kişi tutuklandı. Süper Lig'in on beşinci haftasında Ankaragücü sahasında Çaykur Rizespor'la bir bir berabere kaldı. Maçın bitiş düdüğüyle birlikte tansiyon yükseldi. Saha kenarında Ankaragücü Teknik Direktörü Emre Belözoğlu, konuk takımın hocası İlhan Palut'la konuşurken hakemi işaret ederek tepki gösterdi. Belözoğlu'nu Palut sakinleştirdi. Ama sakinleştirilemeyen biri vardı. Ankaragücü Kulüp Başkanı Faruk Koca'yı kimse tutamadı. Koca maçın hakemi Halil Umut Meler'e doğru koştu, yumruk attı, saha bir anda karıştı. Hakem yere düştü. Yanındakiler Başkan Koca'yı tuttu ama şiddet bitmedi. Diğer tarafta iki kişi hakeme tekmelerle saldırdı. Meler elleriyle yüzünü korumaya çalıştı. Bir dakika içerisinde futbolun üzerine kabus çöktü. Başkan ve adamları uzaklaştırıldı ama artık çok geçti. Meler o halde tünele gidene kadar tribünden tehdit ve küfür yedi. Saldırıya uğrayan hakem Meler sahada tedavisi yapıldıktan sonra stadyumdan ayakta çıktı. Oysa onu yumruklayan Koca hastaneden tekerlekli sandalyeyle ayrıldı. Üstelik hastane önünde toplanan bir grup Ankaragücü taraftarı Başkan Koca'ya destek tezahüratında bulundu. Ankaragücü Teknik Direktörü Emre Belözoğlu olay sonrası özür diledi.
Söylenecek de hiçbir şey yok zaten. Sadece çok üzgün olduğumu söylemek istiyorum. Beni anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar olsun.
Hakem Halil Umut Meler'in sağlık durumunu hastane başhekimi duyurdu.
Şu an için bir hayati tehlikesi yok. Sadece sol göz çevresinde bir e, kanaması var ve orada küçük bir e, çatlağı var.
Hem dayak atıp hem müşahedeye alınan Koca ise beş kişiyle birlikte adliyeye sevk edildi. Aralarında Koca'nın da bulunduğu üç kişi kırık olacak şekilde yaralamak suçundan tutuklandı. üç kişiye adli kontrol uygulandı.
Utanç gecesinde gördünüz. Başrolde Faruk e, Koca denilen bu kişi var. Birazdan Faruk Koca kim ona da bakacağız. Ama Emre Belözoğlu'na da bir değinmek gerekiyor. Siz orada antrenör olarak milleti gaza getirin, taraftarı gaza getirin, parmak işaretlerinizi böyle yapın. Ondan sonra da Faruk Koca da gitsin yumruk atsın. Emre Belözoğlu kameraların karşısına geçip özür bile dilemedi. Özür bile dilemedi. Bu adam hayatını kaybedebilirdi. Halil Umut Meler ismindeki hakem hayatını kaybedebilirdi. Çünkü ansızın gelmiş bir yumruktu. Ve bakın Emre futbolculuğunda nasılsa aynı şekilde antrenörlüğünde de o yandan germeyi çok iyi yapıyordu. Ve belki de birçok insan o yüzden e, sahaya girdi. Onun da etkisiyle sahaya girdi. Ha, bunlar psikopat zaten. Normal insanlardan bahsetmiyoruz. Bir futbol müsabakası olarak görmüyor olayı ve adamı öldürebilirdi bu utanç gecesinde. Peki kronolojik olarak neler mi yaşandı? Bakın şimdi kare kare size anlatalım neler olduğunu ki aklınızda daha fazla yer etsin. Ve buradan ders çıkarması gereken kişiler de dersini çıkarsın. Geldik birinci kareden başlıyoruz. Erdost birinci karedeyiz bak. Ankaragücü Rize maçı. Hangisi gidecekse artık bilmiyorum. Ankaragücü Rize maçı bir bir bitti. Maç bittikten sonra geldik iki numaralı kareye. Burada başkan sahaya girdi, hakemi yumrukladı ama onun öncesinde Emre'nin parmak işaretleri falan var. Öyle geliyor. Rize Spor antrenörü geliyor ki yapma kardeşim diyor. Yani germe bu kadar olayı. Üçüncü sırada hakem de başkan da hastaneye kaldırıldı. Yumruğu attıktan sonra hakem de başkan da hastaneye kaldırılıyor. Dörtte yumruklanan sahadan yürüyerek çıktı. Yani hakem sahadan e, yürüyerek çıktı o haliyle. Yumruklayan hastaneden tekerli sandalyeyle çıktı. Yani aslında biraz da rol yapıyordu Faruk Koca. Ay ben bunu yaptım işte kalbim var filan gibilerinden. Yani çok da inandırıcı gelmiyor. Beşinci sırada Türkiye Futbol Federasyonu olağanüstü toplandı. Ligi erteledi ama önce hakemler açıklama yaptılar. Dediler ki biz maçlara çıkmıyoruz. Birazdan onun da detayı gelecek. Başkan ve beş kişiye gözaltı yapıldı. Yani Ankaragücü Spor'un başkanına yani Faruk Koca'ya gözaltı yapıldı. Başkan soluğu hastanede aldı. İşte kalbim vardı, stendim vardı, şuydu buydu filan gibilerinden. Onun da çok inandırıcı olduğunu düşünmüyorum. Onu size söyleyeyim. Yaptığını çünkü yanlış olduğunu anladı. Siyasetçiler şiddeti fena halde kınadılar. İktidardan muhalefete kadar herkes bunu kınadı. Ardından hakemler Halil Umut Meler'i ziyaret etti. Durumu ile ilgili kararlar alacağız dediler. Sonrasında sabah adliyeye giden koca ve iki kişi tutuklandı. Şu anda cezaevindeler. Birazdan YouTube'a o soruyu da sordum. Ne olacak sonra diye onun cevabını verebilirsiniz. Ve dünya basını olayı manşetlere rezalet diye taşıdı.